Hatırladım. Bugün seni kombini yaptım.
Çekmeye başladım.
Talha kombini bugün.
Ben de böyle geldim. Tripod getirmiş.
Tişörtünü sen çok beğenmişsin.
Benim evde iki tripod. Oğlum biz sana çok benziyoruz hayatım. Tripodumuz aynı. Sen benim bir tık büyük şeyim oluyorsun.
Oğlum o asiktir eşofman. Onun
<laughs>
yemin ediyorum sözleşmedik ya.
Görüşürüz. Sakallarımı kestim sabahtan.
Ben dün kesin.
Görüşmeni ne yaptın?
Hangi görüşmeyi?
En son. Ekim'de mi yaptık videoyu?
3-5 ay oluyordur ya.
İstanbul'a gittin.
Arda Bey'le videosuna gittim.
Nasıldı?
Keyifliydi, güzeldi ya.
Nasıl karşıladılar seni falan, böyle muhabbet falan iyi mi? Samimi miler?
Muhabbet iyiydi ama Mustafa Hoca direkt gitti ya. Mustafa Hoca evet, çünkü ya anlayışla karşılıyorum.
Değil mi? Acil acil.
Acil, çünkü adam idman yapmaya gitti. Sebebi de adam yarışıyor ya.
Yarışma evet.
Ha, yarışma. Ve bir derece de aldı bu arada.
İlk seni seçecekler galiba. Ben izledim sonuna kadar.
Tümü çıkarınca Mustafa Hoca böyle yaptı.
Kesin. <laughs> Kesin. <laughs> Öyle yaptı. Ben de <laughs>
Benim ilaçlı olduğumu düşündü. Sonradan bir şey Arda Hoca mı oyaladı? Ne oldu? Reji mi oyaladı?
bir şey oldu. Bir şey oldu.
Bir şey oyalandı. Bir de Yunus ona yakındı diye. Gördü onun Juno'su var. Bir Juno değil de biraz su toplamış.
Hı hı.
Akne falan vardı çok. Bir de ilaç kullanan birinin vücudundaki suyu tutumunu anlıyor.
Vücudu da şey yani illa iyi olacak diye bir şey yoktu ki o yarışmada. O önemli olan ilaç var mı yok muydu?
Ya tabii tabii. Aynen onu bulmaya çalışıyorlardı ama tişörtlüyken ben hepsine baktığımda daha iri duruyordum.
Hı. Evet.
Bileklerim olsun, omuzlarım olsun, vücudum olsun.
Gördüm hepsini.
Ama işin garip tarafı tişört varken beni ilaçlı zannetmediler.
Adamlara şüphelenmedim. <coughs> Ki onlar mı yazdı yani? Nasıl oldu?
Kimler?
Arda Büyük mü sana ulaştı?
Ha, Arda Build'in rejisi ulaştı bana.
Kimdi bu adam?
Kameraman ekibinde.
Yani normal bir isim insandı yani.
Arka plan. Ha, normal insan. O kameraman aynı arka plandan biri o kendi Instagram hesabıyla bana yazdı.
Normal DM'den yazdı sana.
Arda Build'den ulaşıyorum sizlere.
Hı.
Böyle bir yarışma konsept var.
Çok iyi. <laughs> Ben çok iyi, seve seve.
Burada gideyim dedim. Aslında arkadaşlarım sağ olsun yardımcı oldu. Yoksa ben gitmeyecektim çok uzak diye.
Bir de ben şey kapak fotoğrafında çok şaşırdım lan.
Hatlarımız belirgin çıkmadı.
Yapay zeka ile yapmışlar.
Kapak fotoğrafı yapay zekalı yap.
Yapay zeka ile yapmışlar.
Ben onu görünce dedim lan bu ben değilim. Beni geçtim, hiç kimse hiç kimse değil. Millet kurgu zannediyor. Kurgu falan değil, biz tuvalete giderken bile sırtımız dönüp gidiyorduk. Mustafa Hoca ile Arda Hoca bizi görmesin diye.
Sırtını dönüp ne demek ya? Vücut görmesin.
Yani şey, stüdyo arkasında görmesinler diye.
Ha, tabii oğlum niye kurgu olsun ki zaten yani.
Yüzümüzü gör.
Şark aktivite yaparken
Amerika'da ooo. Gymshark, sen Gymshark, ben Young Lay. Dürüst ol. Gymshark mı Young Lay mi?
ben İngiltere'ye giderim, Gymshark'a giderim.
Sen Gymshark düşünüyorsun, ben Young Lay'ciyim. Young Lay şu an çok daha iyi bence.
Zaten öyle ama Gymshark hiç yok kendi vardı ya. Bir de sevdiğimiz adamlar da orada.
Abi Gymshark çok daha eski. Çok.
Benim sevdiğim adamlar daha çok orada yani.
Bu arada benim de öyle. Ama ben Young Lay şeyde.
Jeff Seid oraya gitmiş yani diyorum. Jeff Seid.
Jeff biliyorum.
DM'inde iki tane şey var. Altta Gymshark yazıyor. 2 dakika sonra <laughs> Yankele yazmış.
Ha, DM'inde.
Video patlamış kanka. 1 milyon takipçi olmuşuz her yerden. DM'lerde o var. İkisi Arda Arda yazmış. Hello Doğukan merhaba.
Hangi?
İşte hem çekime geleceksin diyor bize diyor. Hem de diyor tanışacaksın falan filan.
Of, modeli.
Hem de sponsorsun.
Modeli.
Uzun ilişki yaparsın sen diyor. <laughs> Uzun.
Hangisini seçerdin? Onu mu soruyorum?
Aynen iki ihtimal var. Büyük bir Düşünme şey var şu anda.
Oğlum ya, Gymshark'ta çok sevdiğim modeller var. Kafayı yersin ya.
<laughs> Abartma bir de daha.
Oğlum abartmıyorum. Gymshark harbi çok güzel modelleri var.
İşte sen seçin yani.
David Laid var bir kere ya.
Sen biliyorsun. Senin tercihin.
Ama benim yanımda David Laid var zaten. <laughs> O yüzden Young bile kardeşim.
Tamam. Ama Young Blade çok iyi şey yapmış.
David Laid burada.
Dövüş sahneleri falan filan ama bayağı iyi yapıyor.
Shizi'nin mi?
Aynen, çok iyi değil miydi mesela kanka?
O bayağı iyiydi. O bayağı patladı.
Dodo old school basıyor. Basacağız şimdi arkadaşlar. Şimdi Doğukan'layız. 2017. Güzel bir sırt antrenmanı yapacağız. Old school. Peace out. Peace out bitch.
Efsane moruk.
Benim antrenmanım biter. Ben yaparım, kardiyo bugün yapmayacağım.
En iyisi
Artık be. Ne zaman geleceğim ben buraya? Ay sikeyim ya.
Pardon. Let's go, let's go, let's go, let's go. Çok iyi burada. Çok çok iyi. Valla. Bir de hafif, hafif kısıyorum. Mükemmel. Oo, çok çok iyi. Baba bu çocuk ne ya? David Laid.
Aa.
Yüzüme çevirsin. Yıl 2016'da bitti. Badici dodo basıyor. Kanka bak ben bu işi yapıyorum ya. Badici dodo. Evet.
<laughs>
Adama ne yapıyoruz?
Çocuğa çarpıyor. Şimdi erkeklere daha çok yazalım. Reddit.
Bu ne oğlum?
Süper. So hot. Muhteşem bir insansın. Akne sorunu nasıl çözdün, bir yardımcı olur musun? Kabul edeyim mi?
Aa olur. Fotoğraf sen videoyla anlat.
Bak. Şimdi kardeşim çocuk sana anlatıyor. Talha arkadaşım. Akne sorunu nasıl çözüyorsun Talha'cığım?
Kankam akne sorunu vallahi ben tam çözemedim ama suyu arttır. Yüzünü her gün akşam yatmadan önce bir temizle cilt yüz yıkama jeliyle. Sonra bir de kolonya sürüyorum ben. Tonik veya tonikle iyice temizleyen şey olsun. Kurusun. Bir de krem sürebilirsin. Doğukan sen ne önerirsin bu konu hakkında? Akne sorunun oldu mu?
Katılıyorum. Suyu arttır. Ha?
Akne sorunun oldu mu?
Yok, ben hiç yaşamadım. Yani suyu arttıracaksın dediği gibi. Sağlıklı besleniyorsun.
Yatma falan filan. Güzel beslenmen çok önemli.
Yeterli vitamin alıyorsun. Eksik vitaminin varsa belki o yüzden yapıyordur.
Görüşürüz. Stay hard. <laughs> Stay hard. Tamam.
Stay hot now. Tamam, birinci kişi hemen.
Çabuk başlayalım. Çabuk çabuk.
Bir dakika abi, sana bir şey soracağım. Model nasıl oldun?
Heh, sen söyle.
Heh. Ya ben niye söylüyorum oğlum?
Sen de modelsin.
Sen de model, tamam.
Ben model değilim ki.
Şimdi önce sen.
Önce sen söyle.
Şimdi arkadaşım modellik için Talha'dan yardım istemişsin. Talha da burada kendisi.
Merhaba.
Model olmak istiyorsan bir kere temiz beslenmen lazım. Cildine dikkat ediyor olman lazım. Egzersiz yapıyor olman lazım. Uzun boylu olman lazım. Yüz kaliten akne problemin olmaması lazım. Omuz çatın ince belin olması lazım. Tabii bu modellikten modelliğe göre değişiyor.
Çok şey istiyor.
Fitness modeli misin? Freelance misin? Takım elbise modelliği mi? Ne bileyim, sokak foto model olabilir.
Foto model olabilir mi? Yüz için sadece.
Ha, yüz için de olabilirsin ama
Ya bence bir sosyal medyada güzel fotoğrafların olsun yani. İnsanlar seni oradan bulsun.
sosyal medyayı aynen kesinlikle sosyal medyayı iyi kullanma olman lazım.
Ben nereden?
Öyle dostum. Senin var mı ekleyeceğim bir şey Talha'cığım?
Yani ajanslara falan dikkat et. Çok dolandırma muhabbetleri var bunlarda.
Kesinlikle.
Yani birileri tanıması lazım seni. Birileri yazması lazım. Sen de öyle yap.
Her şeye imza atma abicim. Onu bil.
Evet. Stay hard.
Stay hard. Stay hard. Şimdi bir arkadaş var. Ayak tabanlarını görmek çok isterim demiş.
Atalım o zaman buraya.
Hemen <laughs> atalım <laughs> ayak tabanı. Evet, şu anda ayak tabanını görmek istemişsin arkadaşın. Talha'mızın ayak tabanı budur.
Bedava mı?
Birazcık kirli ama temiz yani, güzel.
Seninkini çekeyim mi?
Benimki terlik ya, benimkini beğenmez.
Dur gösterme sen, gösterme. Parayla.
Parayla.
Seninki parayla.
Al. Abi senin hiç spora ara verdiğin zaman oldu mu? Ben 1,5 aydır bel sırt sıkıntılarından dolayı ara verdim. Motivasyon falan gitti. İnşallah en yakın zamanda tekrar başlayacağım. Hiç ara verdiğin oldu mu? Bu arkadaşı da yolluyorum.
Spora 2019'da başlamıştım.
Biraz sola gel.
2019'da başlamıştım. 2020 zamanı korona girmişti. O zaman zaten spor salonu kapandı. Ben de evde şınav falan çekiyordum. Bir de barfiks çubuğu almıştım sonradan. Yani o dönemde bir yıl falan gitmedim. Sonra spor salonu açılınca tekrar devam ettim.
Şimdi bu arkadaşa Talha Çoklar'ın omuz rahatlığını göstereceğiz. Şimdi arkadaşım ben Talha'nın omuz rahatlığını sana göstereceğim. Bakalım nasılmış. Bir bakalım, yatalım. Kanka şöyle. İyi lan, yumuşak, güzel, beğendim. Ama rahat ya, güzel. Yani bir istikbal yatak değil ama bir belli ona falan yataş.
Gelsin.
Biliyor mu?
Evet. Polo yakalar hazır mı yaza?
Bu yaz evet polo yakalar hazır olsun. Basic fitler hazır olsun. Beyaz fitilli atletler hazır olsun beyler. Keten pantolon üzerine mükemmel gidecek.
Stay hard diyoruz.
Stay piece of shit.